Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videomuzda faydalı olabileceğini düşündüğüm bir ne diyeyim, bir araç yaptık. Bu ne işe yarıyor? Araçlarımızdaki işte ne olur? Direksiyon yağı kutusunun içinden yağı emmeye veyahut da antifriz kutusundan antifrizli suyu emmeye, bazen bu tür sıvıları kabın içinden fren hidroliğini vesaireyi boşaltmakta zorlanıyoruz. Bunu emmek için bir vakum kabı bu aslında. Şöyle bir 1 litrelik kavanoz kullandım. Bir tane vakum pompası. Bu hani şu bel, sırt vesaire çektikleri pompalar var. Onların pompası bu. Onun giriş ağzı. Bir tane küçük check valve kullandım buraya, kapağı. Vakum pompasını buraya takıyorum. Buradan emdiğimde hortumla sıvıyı emerek kaptaki sıvıyı bu kavanozun içine alabiliyorum. Check valve'de olduğu için hani içerideki havayı rahat bir şekilde emebiliyorum. Geriye kaçırma yapmıyor. Böyle bir kullanışlı teçhizat diyeyim. İşime de yarıyor. Kullanıyorum ben bunu. Şöyle denersek iki tane bardakta sıvı hazırladım. Biraz da renk olsun diye pembe sıvı ekledim. Evet, hortum uzun olduğu için bakın akmaya başladı. Evet, bu şekilde kapların içindeki sıvıyı kavanozun içine alabiliyoruz. Dilerseniz siz de bunu uygulayıp kullanabilirsiniz. Kolay gelsin.